Efendim merhaba. Bugün sizinle aslında bizim dünyamızı çok da ilgilendirmeyen, başkalarının dünyasında başkalarının gayrimeşru çocuklarını konuşacağız. Biz onlara kısaca Manukyan dünyasının çocukları diyoruz. Kendilerine koca beğenen, her hafta koca değiştiren Manukyan'ın çocuklarından. Bu arada Manukyan genel ev patroniçesi Matild Manukyan değil. Manukyan diye bir kavram var Türk kültüründe. Ondan bahsediyorum. Bir kişiden değil, bir kavramdan bahsediyorum. Sadece Manukyan'la Matild Manukyan'la benzerliği soy isminin Manukyan olması. Yoksa başka hiçbir benzerliği yok. Hiçbir imamızda yok Matild Manukyan'la alakalı. Bazı Manukyan çocukları var. Bunlar kendilerine koca beğeniyorlar. Kim daha güçlüyse, kim daha kudretliyse onu kendilerine koca belirliyorlar. Benim kocam bu diyorlar ve o kocanın şeyiyle kendilerine bir dünya kuruyorlar. Üstelik bu tarihin en eski zamanlarından beridir var. Bugünlerde Türk futbol takımının, milli takımının bu Enes neydi? Geçenlerde oynanan UEFA,
UEFA Avrupa Şampiyonası.
tam adı bu budur.
Avrupa Şampiyonası'ydı.
Budur. Avrupa Şampiyonası kapsamında Türkiye iki defa yenildi. Kaç defa, kaç takım yendi bugüne kadar?
Totalde şampiyona başladığından beri grupta 3 maçın ikisini kazandı. Üzerine bir de Avusturya'yı yendi. 3 maç kazandı, 2 maçta kaybetti.
3'te 2. 3 maçta çenelerini kapatan aşağılık mahlukatlar Türkiye'nin mağlup olduğu takımlarda, mesela biri Portekiz, birisi Hollanda, bir anda gürlediler. İşte kocalarının şeyiyle ve her hafta değişen kocalarının şeyiyle havaya girmek diyoruz biz buna. Hemen yazdılar Twitter, Facebook sayfalarında Biji Portekiz, Biji Hollanda, Biji Portekiz, Avusturya'yı yendik. Dut yemiş bülbüller gibi dilleri analarının bilmem nerelerine kaçtı. Öyle durdular. Hollanda'ya mağlup olduğumuzda da Avusturya'da sessiz kalan o kopasıca dilleri bir anda şakıdı. Biji Hollanda yazdılar. Bunlar 7 kocalı Hürmüz'ü geçtiler. Kendilerine koca yapmakta, kendilerine koca bulmakta 7 kocalı Hürmüz. Biliriz Türk edebiyatında çok mahir bir kadın var. Adı Hürmüz. 7 tane kocası var. Birisi hamal, birisi memur, birisi gemici, birisi amele, birisi bilmem ne. Tüccar, esnaf. 7 tane kocası var. Bu 7 kocayı bir evde idare ediyor. Tiyatro eserleri var bunun. Sinema eserleri var.
7 tane kocası olan Hürmüz kadar zekası olmayan, fındık kadar zekası olmayanlar dünya kadar laf ediyorlar. Fındık kadar zekaları yok. 7 kocalı Hürmüz 7 tane adamı idare ediyordu. Bunlar başkalarının erkeklerini kendilerine koca yaparak bu kocalıktan idare ediyorlar. Bir hafta Portekiz'le Portekiz'i kendilerine koca yapıyorlar. Bir hafta kendilerine Hollanda'yı koca yapıyorlar. Ortak noktaları Türkiye'yi yenmeleri. Ama bu durum Enes bir ilk değil. Osmanlı ve Türkiye tarihinde düşmana yenildiğince düşmandan yana olma mantığı tek değil. İstanbul'un fethinde Fatih Sultan Mehmet Han mağlup olsun diye uğraşan paşalar vardı. Çünkü küçük olsun benim olsun kavramıyla asla büyümekten yana olmayan bir takım paşalar İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet Han fethetmesin diye dualar ediyorlar. Mevcut kendi ordularının içinden haberler gönderiyorlar düşman askerlerine. Mesela bunlar İshak Paşa, Çandarlı ekiplerinden bahsediyorum. Muslihittin Paşa, Çandarlı Halil Paşa, ihtiyar ekibi. Fatih fethetmesin İstanbul'u, rezil rüsva olarak geri dönelim diye uğraştılar. Fatih fethedince de bütün bunların cezasını verdi. İdamla Çandarlı'yı 30 Mayıs 1453'te öldürerek karşılık verdi. Gazi Osman Paşa Plevne'de, Plevne mevzusu var ya, Gazi Osman Paşa. Evet. Tuna Nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa Plevne'den çıkmam diyor ya. Gazi Osman Paşa'nın ordusu mağlup oldu. Bir dakika, bu soruyu, bu cümleyi nasıl düzeltmem gerekiyor? Kimin ordusu?
Osmanlı'nın ordusu.
O ordu Gazi Osman Paşa'nın değil ki. O ordu Gazi Osman Paşa'nın da sahibi olan Osmanlı'nın ordusu. Doğru mu?
Evet.
Mağlup olan kimin ordusu?
Osmanlı'nın yine.
Evet. Gazi Osman Paşa mağlup oldu. Gazi Osman Paşa esir düştü Ruslara. Yıldız Sarayı'nın bahçesinde o aralar Abdülhamit Han Dolmabahçe Sarayı'nda yaşıyor. Dolmabahçe Sarayı'ndan Yıldız'ı hemen geçmedi. Biraz sonra, biraz süre geçti. Birkaç 3-5 yıl geçtikten sonra Yıldız Sarayı'na geçti. Yıldız Sarayı'nın bahçesinde birbirlerine sarılıp halay çekenler, horon çekenler, birbirlerini kutlayanlar, oh be Allah'a şükür Osmanlı ordusu mağlup oldu, Gazi Osman Paşa mağlup oldu diyen Enes, Osmanlı'nın paşaları vardı.
Çünkü onun yerinde gözleri mi vardı?
Her şekilde orduyu istemiyorlardı, siyaset vardı, koltuğunda gözü vardı, Abdülhamit biraz fazla seviyordu Osman Paşa'yı vesaire. Biz bunlara şerefsiz, aşağılık, alçak diyebilir miyiz?
Daha fazlasını bile deriz.
Halbuki yenilen Gazi Osman Paşa'nın ordusu değildi. Osmanlı ordusuydu. Ruslara da esir düşen Gazi Osman Paşa değildi. Osmanlı'nın paşası Gazi Osman Paşa'ydı. Ancak bu durumdan üzerinde Osmanlı paşalarının kıyafeti, üniforması bulunan bir adam o kıyafetlerle, Osmanlı paşa üniformasıyla Ruslar esir düştü. Bu kanı bozuk olmayan, haysiyetsiz, şerefsiz, aşağılık olmayan herkesi üzer mi?
Üzer tabii. Bugün de üzmesi gerekirken bazı eski HDP'li milletvekilleri, isim vermiyorum artık hangisi ise üzerinde kimse alınmasın, şerefsiz bir şekilde Biji Hollanda, Biji Portekiz her mağlubiyetten sonra bunları yazmaya başladılar.
Evet. Biliyorsun o emekli olma hakkını kazandığında milletvekili emekli maaşı alacak. Normal, bunu da söyleyeyim, kıyak emeklilik, milletvekili emekliliği yok. Hani 2 yıl milletvekili olan milletvekili emeklisi maaş alıyor ya. Yok öyle bir şey. Doğrusunu söylüyorum. Ben Ahmet Anapalı 5 yıl milletvekilliği yaptım. Tamam mı?
Tamam.
Sonra seçilmedim. Ne oluyor? Emekli mi oluyorum? Hayır. Normal çalışıyorum. SSK'dan, emekli sandığından, Bağkur'dan bir yerden. Bir süre sonra emekli olmam gerekiyor ya. Olacağım ya yaşından dolayı. O zaman maaşım SSK'dan emekli maaşı, emekli sandığından, Bağkur'dan bağlanmıyor. O zaman maaşım emekli milletvekilliğinden bağlanıyor.
Gene 100K'yı koyuyor yani. 100 bin lira.
100K'yı koyuyor. Ama emekli olduğunda, yani 30 yaşında milletvekilliği bitti. 31 yaşında emekli maaşı almıyor. Çalışıyor 55-60'ına kadar. O zaman emekli maaşı almaya başlıyor ama milletvekili maaşı alıyor.
Ne güzel iş ya.
Öyle. Biz bu adamlara bu ülke milletvekili emekli maaşı vereceğiz. Enes, vereceğiz ya.
Ben kendi cebimden ödeyeceğim bunu.
Evet.
Bu adama.
Sen vereceğim, ben vereceğim. Vereceğiz. Üzgünüm. Enver Paşa bir dönem Edirne'yi alamadı. Ardından 2. Balkan Savaşları döneminde Edirne'yi aldık. Enver Paşa Edirne'yi alamadığında ve Edirne'yi bir daha almaya gittiğinde Yıldız Sarayı'ndaki bazı şerefsiz, aşağılık Osmanlı paşaları Edirne'yi Enver almasın, Bulgar alsın diye söylemlerde bulunuyorlardı.
Neden peki?
Çünkü Enver alırsa şahlanacak, henüz damat değildi o aralar. Yani damat olarak görülmüyordu. Enver almasın, Bulgar alsın, fark etmez. Ama yeter ki Enver almasın. Düşünsene, Edirne'yi Enver almasın, Bulgar alsın diye söylemlerde bulunan paşalar vardı.
Bugün bizde şöyle bir olay da var. Herhangi bir Türk takımı Avrupa'dayken Fenerbahçe olsun, Galatasaray olsun, Beşiktaş olsun, diğer takımlar olsun. Rakibi olan takımlar onun Avrupa'da başarılı olmasını da istemezler mesela.
Bir şey söyleyeyim mi? Ağır konuşmayayım çünkü bu gündemle ilgili. Vallahi bu da bence çok büyük bir yanlışlık. Ben Fenerbahçe'yi tuttuğum zamanlar bile ben nerede Fenerbahçe tutuyorum? Edirne'den Hakkari'ye kadar tutuyorum. Edirne'nin dışında ben Türkiye'liyim. En nefret ettiğim takım, çok ilgilenmediğim için nefret ettiğim de yok benim. Yani duygu lazım ya onun için.
Ama Fenerbahçeliydin, Galatasaray örneği verelim.
Tamam, Galatasaray'ı sevmiyorum ya. Sevmiyorum yani, tutmadığım takım. Ya da Beşiktaş'ı sevmiyorum. Tutmadığım takım ya. Ancak uluslararası maçlarda ben Galatasaraylıyım. Ben Beşiktaşlıyım. Ben Çaykur Rize'ciyim. Ben Trabzoncuyum. Ben İstanbulcuyum. Ben Altay diye takım var mı? Ben Altay takımdanım. Sebep? Ya burada hangi bayrak var?
Türk bayrağı.
O milliler, o Barışlar, Ardalar, efendim şurasında hangi bayrak vardı?
Türk bayrağı.
Bitti kardeşim. Benim takımım budur. Dolayısıyla ben Türkiye'de Fenerbahçeliydim. Şimdi hiçbir takım tutmuyorum. Dünyada Türkiye'liyim. Bu kadar ya. Bu işin aslı özü budur. Benim bayrağım söz konusu olduğunda akan sular durur. Bana ne Galatasaray'dan? UEFA kupasını kim aldı?
Galatasaray aldı.
Türkiye aldı işte. Yani Avrupa'ya göre Türkiye aldı. Bir dönem Türkiye'ye gitti. Bitti. Marşımız okundu mu?
Okundu.
Bitmiştir benim için. Bir defa daha alınsın UEFA kupası.
Bu sefer de Adana alsın değil mi?
Adana Spor alsın ya. Ya alsın. Konya Spor alsın.
Fenerbahçe alsın mı Ali Koç başındayken?
Ben açık söylüyorum. Fenerbahçe'nin başında Ali Koç varken UEFA kupası alacak yola dahi giremesin.
Ya bir saatte sen Türk takımı, Türk şey.
Tamam, giremesin.
Kendin bir adamı sevmediğin için şimdi ama tam tersini diyor.
Bak giremesin, giremesin. Onun yerine atıyorum Pendik Spor girsin. Hani Fenerbahçe olamayınca bir oluyor. Şunu demek istiyorum. UEFA'ya girmek için kaçıncı olmak lazım Türkiye'de?
İlk dörde girmen gerekiyor.
İşte Fenerbahçe UEFA için Fenerbahçe 5.
Şampiyonlar Ligi için ilk iki, ilk dörtte olman lazım.
olsun işte. Gidemesin yani Avrupa'ya. Gittiğin zaman mecbur tutacaksın. Çünkü bayrak var. Ben o yol kapansın diyorum Fenerbahçe'ye. Yani hiç gidemezsin. Pendik Spor gitsin.
Fenerbahçeliler seni linçleyecek biliyorsun değil mi?
Kusura bakmayın, Ali Koç'u linçlesinler. Ömrü boyunca, başkanlık ömrü boyunca bir tane mağlubiyeti var mı ya? Şu voleybol hariç. Voleybolda mı?
Galibiyet mi mağlubiyet mi?
Basketbolda mı? Galibiyet.
Galibiyet yani kupa anlamında sadece bir tane kupası var.
Onu söylüyorum. Galibiyet çok var tabii. Kupa anlamında var mı? Bir tane var işte. O voleybol mu?
Bir tane var.
Basketbol mu?
Türkiye'de de aldı, futbolda da aldı. Ziraat Türkiye Kupası da çok önemli bir kupa değil.
<laughs> Çok önemli değil değil mi? Şimdi onu linç ederler. Ne, kupanın önemlisi olmaz mı diye. Ali Koç başarısız bir adam. Sanırım başarılı diyen Fenerbahçeli olmaz. Bir Fenerbahçeli olarak Fenerbahçe'ye geri dönmem için Ali Koç'un gitmesi lazım. Ben bu yüzden Ali Koç'tan nefret ettiğim için bazı geri zekalı, duyduğunu anlamayan, hokkabaz, sahtekar, şarlatan tipler nasıl Ali Koç'u seversin diyorlar bana. Söylüyorum bak, dinleyin, buralarla dinleyin. Ali Koç'tan nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum Ali Koç'tan. Fenerbahçe'nin başına geçtiği için hemen Fener'i bıraktım. Daha ne olabilir ki, daha ne diyeyim yani. Ben şunu anlamış değilim. Bir ülkenin parasını yiyeceksin, maaşını yiyeceksin, ekmeğini yiyeceksin.
Sonra o ülkenin düşmanından yana olacaksın. Bunun için bende bir tane kavram var. Kansızlık. Kansız olman gerekiyor. Bak bir gün o iktidarı görürsek beni de göreceksin. Özgür Özel Cumhurbaşkanı. Benim sevmediğim bir adam söyle muhalefetten, ben sevmiyorum.
Ekrem İmamoğlu.
Harbiden sevmiyorum. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı ihtimali var mı?
Var tabii. Hatta büyük bir ihtimal.
AK Parti bu tür yanlışları yaptığı sürece, AK Parti yönetimleri, AK Parti ilçe ve il yönetimleri böyle Q8'lerle gezdiği sürece, millete tepeden baktığı sürece İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı bağıra bağıra geliyor. İmamoğlu'nu hiç sevmem Enes. Hiç sevmem Enes. Cumhurbaşkanı olduğu zaman neyin başkanı oluyor?
Türkiye'nin.
Yani devletin. Kötü söz söylemem. Eleştiririm. Eleştiririm.
Ama hakaret etmezsin.
Hakaret etmem. Avrupa'ya gittiği zaman da ben İmamoğlu'cu olurum. Sebebi ne?
Çünkü o bu devletin başkanı olacak.
Bunu da anlamayan bazıları yanar döner mi oldun diyorlar. Yanar döner. Bana biri diyor ki, okudum yorumları. Şimdi de diyor hayırdır diyor Anapalı diyor, MHP'ye göz mü kırpıyorsun diyor. Böyle yaptım diye. Halbuki ben onu dakikalarca anlattım. Ben milli görüşçüyüm, ben AK Partiliyim ama bu MHP değil anlattım.
Bu arada biz YouTube'a ilk senle başladığımızda, bu kanal değil ama tüm ekranda ilk kez başladığımızda, bundan işte 4 sene önce falan altta şey yazıyorlardı. Sen Atatürk programlarında mesela yaptığı kahramanlıkları da anlatıyordun ya. Altına işte Mustafa Kemal programlarında. Altına şey yazıyorlardı. AK Parti'nin iktidarı 4 sene önceden bahsediyorum. İktidardan gideceğini anladığı için CHP'ye yanlayan tarihçi yazıyorlardı sana.
<laughs> Şu hale bak. Hala AK Parti'nin gittiği yok. Toparlarsa da gitmez. Toparlamazsa gider. Ben bugün de söylüyorum. Böyle yapan bir AK Partili. MHP'ye falan göz kırptığım yok. MHP'li değilim diyorum. Oy vermedim diyorum. Daha ne diyeyim yani. Şimdi gelelim mi programın en başına ve konumuza. Bugün bu ülkede Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da Biji Portekiz, Biji Hollanda, çok yaşa Hollanda, kalbimiz seninle Portekiz gibi aşağılık, ahlaksız yavşakça kelimeleri kullanan yavşaklara söylüyorum. Size söylüyorum aşağılık yavşaklar. Bu ülkenin sizin bu ülkeyi sevmenize ihtiyacı yok. Diyeyim ya. Gidin lan. Gidin bu ülkede bir tek yudum su içmeyin. Bu ülkenin ekmeğini yemeyin. Bu ülkenin nefesini almayın. Kucağına oturduğunuz Portekiz'e gidin. Kucağına oturduğunuz Hollanda'ya gidin. Kendinize koca bellediğiniz Avrupa'ya gidin. Yedi kocalı Hürmüz bile sizden daha namuslu, sizden daha ahlaklı. Sizler bu dünyanın gördüğü en manukyan çocuklarısınız. Manukyan çocukları bir kocanın kucağından diğer kocanın kucağına oturmaya devam edin dursun. Bizim yerimiz Türkiye Cumhuriyeti. Bizim yerimiz bu ülkenin topraklarının tamamı.
Edirne'den Hakkari'ye kadar, Artvin'den Aydın'a kadar, İzmir'den Iğdır'a kadar, Kars'a kadar bu toprakların tamamı benimdir. Bu topraklarda kendilerine yer ve yurt bulmak istemeyip de kendilerine başka başka mekanlardan, başka başka ülkelerden koca arayanlar, bir kere daha söylüyorum. Gidin gidin bu ülkeden. Bu ülkenin size ihtiyacı yok. Harcadığınız hava israf, yediğiniz ekmek israf, içtiğiniz su israf, aldığınız vitamin, protein, mineraller israf, sizin alayınız israf. Öldüğünüz zaman sizi gömeceğimiz 2 metrelik toprak israf. Toprak israfı yapacaksınız bu ülkede. Manukya'nın çocukları, yedi kocalı Hürmüz gibi bir adamın kucağından kalkıp diğer adamın kucağına oturanlar, sizin gibi aşağılıklar bu ülkeden, bu ülke bir kaya olsa toz kopartamazlar. Her dilde ve her platformda söylüyorum. Çok yaşa Türkiye Cumhuriyeti. Bir de bende Türkiye gibi kaçak bir isim yok ha. Türkiye demem ben Enes. Benim ülkemin adı Türkiye değil kardeşim. Coğrafyamın adı Türkiye. Benim ülkemin adı Türkiye değil. Kaçak oynamayalım. Direkt söyleyelim. Benim ülkemin adı Türkiye Cumhuriyeti. Ve ben Türkiye Cumhuriyeti'nin bir evladıyım. Osmanlı'nın torunuyum. Selçuklu'nun torunuyum. Türkiye Cumhuriyeti'nin evladıyım. Bu toprakların ekmeğini, yemeğini içerek, yiyerek büyüdüm. Bu toprakların çayını, meyvesini yiyerek büyüdüm. Bu topraklar beni büyüttü. Benim kanımda, benim DNA'mda, benim genetik yapımda bu topraklardan yetişen proteinlerin, minerallerin, amino asitlerin, kreatinlerin bu vücudu büyütmesi ve yetiştirmesi mevcuttur. Ben bu ülkenin vücut bulmuş haliyim ve son sözümü söylüyorum size yedi kocalı Hürmüzler. Sizler Manukya'nın çocukları olarak kendinize, şahsiyetinize, şerefinize, adamlığınıza layık bir biçimde Türkiye'yi yenen bütün ülkeleri kendinize koca ilan edin. Biz 100 yıl boyunca tek bir maç kazanmasa bile biz yine de çok yaşa Türkiye Cumhuriyeti, var ol Türkiye demeye devam edeceğiz. Sen diyecek misin?
Diyeceğiz tabii ki.
Söz mü?
Söz.
Allah kıyamete kadar bizi bu topraklarda var etsin. Ben kıyamete kadar bu topraklardayım Enes. Nasıl yani?
Öldükten sonra da bu topraklardasın.
Tabii ki yaşıyorken bu toprakların üstündeyim. Öldüğümde bu toprakların altında elbet benim için bir 2,5 metrelik yer vardır. Hiçbir yer yoksa Samsun Bafra'da benim köyümde aile mezarlığım var. Oraya gömülürüm. Samsun Bafra Türkiye mi?
Türkiye.
O halde ben de Türkiye'nin topraklarında yatarak kıyameti bekleyeceğim. Siz Kendinize koca araya durun. Biz yine de Türkiye'nin şiirlerini okuyacağız. Yine de Türkiye'nin şarkılarını söyleyeceğiz. Memleket sevdalısı olarak bu topraklarda ölmeyi bekleyeceğiz. Bu toprakları sevenlere Allah'a emanet olun.